Herkese iyi günler. Sevgili futbol severler, LaF oLa FuTBoL ekibi olarak bugün özel bir yayında karşınızdayız. Süper Lig'in yirminci haftası az sonra başlayacak olan Galatasaray Kayserispor maçıyla sona erecek. Biz de bu önemli gündemde bugün sadece Galatasaraylı yorumcularla maç önünde Galatasaray'ın son durumunu bir değerlendirelim dedik. Aba Yaprak Döner ve Hür Market'in sunduğu LaF oLa Galatasaray özel yayını başladı. Hemen maç kadroları, son durum Emek'ten bir alalım. Emek, e, Galatasaray e, beklenen bir kadroyla mı çıkıyor yoksa senin için bir sürpriz var mı?
Benim için sürpriz bugün Sacha Boey'un oynayacak oynaması olması. Normalde dün antrenmanı yarım bırakmıştı. E, beklenmiyordu. Ayrıca e, gene Ndombele'nin ilk on bire dönmesi, e, kendi seyircinin önünde oynanan maçlarda Okan Hoca daha çok fırsat veriyor. Oynayacak olması e, güzel bir şey. Yani e, demek ki kendini antrenmanlarda gösteriyor. Hoca da güveniyor, veriyor. E, gene forvette Halil var. Ben aslında bugün Barış'ı forvette bekliyordum. Kazımcan'ı e, sol bek olarak bekliyordum ama hoca böyle tercih etti. Hayırlısı olsun.
Evet, e, pre, e, bu hafta tekrar aramızdasın. E, ama Kerem Aktürkoğlu aramızda değil. Bundan dolayı Galatasaray'da biraz değişiklikler olmuş. Tete var, e, Zaha var. Sen nasıl değerlendiriyorsun kadroyu? E, Prekazi duyabiliyor musun?
E, kadro e, genel olarak evet, duyuyorum.
Kerem'in yerine Prekazi'yi koydu.
Duyuyorum.
Evet, devam Prekazi. Kadro nasıl sence?
Evet, yani e, kadro kadro genel olarak beklediğimiz gibi. E, çünkü Kerem e, sakat, e, cezalı. Kerem cezalı olduğu için e, yani Halil Halil'i yine tercih etmiş. Geçen maçta da aslında ilk yarı e, güzel bir performansı vardı ama Halil'de tabii bir bal yapmayan arı şeyi var. Bir izlenimi veriyor bize.
Evet.
Ama yine e, bir sürpriz yapmamış forvete. E, çünkü Kazımcan'a da tam güvenemiyor. Kazımcan da benim kanaatim verilen şansları bugüne kadar tam kullanamadı. Yani ben iyi çalıştığını, kendini iyi hazır tuttuğunu maalesef zannetmiyorum. Keşke e, kendini kanıtlasa, e, takımın sol bek e, problemini çözse ama e, diğer yönüyle de Orta sahada Ndombele tercihi var. E, geçen maç, e, geçen e, deplasmanda e, Kerem Demirbay oynamıştı ama Kerem Demirbay attığı gole rağmen e, genel olarak performans sergilememişti. E, dolayısıyla Dom, e, Ndombele'nin de bence e, ya devam ya tamam maçı. Yani Ndombele bakalım e, zayıf bir rakip karşısında e, ne yapacak?
Ne yapacağız?
Yani orta sahada kendini gösterebilecek mi bekliyoruz.
Ee, Kral hemen sana dönüyoruz.
Sacha Boey, Boy'un olması da bir avantaj. E, onun da Tete ile uyum.
Evet. Kral sen hemen devam et. Ee, Berkan geri döndü. Berkan olabilir miydi Ndombele yerine? Ee, veya Barış Alper forvet olabilir miydi? Kalıp e, sol tarafta Kazımcan olabilir miydi?
Bence ikisi, ikisi de ikisi de olmaz.
Nasıl değerlendiriyorsun?
Berkan daha yeni geldi. Onun için biraz zaman gerekecek.
Okey.
Barış da, Barış da bizim e, golcümüz değil, forvet oyuncusu. Hızlı bir oyuncu. E, kontrataklarda çok başarılı. Ancak o zaman gol atabiliyor. Ama golcü değil. Yani e, Barış'ı oraya koymak bence risk. E, e, Okan Hoca bugün birazcık daha defansı sağlam almış geçen haftaki beraberlikten sonra. Barış Alper e, sol kanatta bu seneki Galatasaray'ın en iyi performans gösteren oyuncusu. Birkaç maç oynamasına rağmen taraftarların, te- teknik adamın, herkesin gözünde öne çıkan bir yapısı var. Hem defansta e, sağlam, ikili mücadelelerde kaybetmiyor. Hem de ileriye e, çok çıkıyor. İleriye forvetlere yakın oynayıp onlara destek veriyor. O yönüyle Barış e, Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu. Aslında Angelino'dan bunları bekliyordu ama e, alamadı maalesef. E, Sacha Boey'un dönmesi çok.
Yani kanat, e, yani sol kanat, orijini sol kanat olan bir oyuncu bulmak, e, on bir yabancı alabildiğin bir piyasada bu kadar zor mu Türkiye'den veya dünyadan?
Ya Türkiye'den geçen sene Galatasaray denedi, alamadı Sivas'tan bir sol bek oyuncusu. Antalya'dan bir aday daha vardı. Alamadı ee, ama Angelino bu konuda yani solda oynamış bir tecrübeli bir oyuncu. Aslında yapabilirdi. Biraz Galatasaray e, hazırlıksız girdi Şampiyonlar Ligi'ne. Kadro tam oturmadan. Bunda sadece Angelino'nun kötü oynaması ya da iyi oynaması değil, önündeki oyuncuların düzenli olmaması, Kerem'i ortada denemesi, Zaha'nın kendini gösterememesi, bunlar tabii ki Angelino'yu da etkiledi. Ee, Bir de yabancı futbolcuların alışma süresi de var. Mesela Ndombele daha tam alışamadı yani.
Ama tamam da kral, yani bu arışma süresi dediğimiz lig bitti. Ocağa geldik.
İşte hazır oyuncu almamız lazım. Bunu Fenerbahçe iyi yaptı bu sene. Galatasaray geçen sene yapmıştı. Bu sene biz e, çok e, geçen seneki özgüvenle bu sene
Şunu kabul etmek lazım. Ee, Icardi
Yani Icardi'de gösterilen e, o başarılı performansı dedi ki biz bu sene Erden Timur'la, Okan Hoca'yla Galatasaray olarak e, herhangi bir futbolcuyla yaparız diyerek biraz fazla açıldılar. E, bu tutmadı. Tutmaz da çünkü bu oyuncuların hepsi ayrı bir e, ayrı bir e, şey yani ayrı bir yetenek. Hepsiyle ayrı uğraşmak lazım. Bunu bir senede yapmak çok zor.
Yok, ben buna katılamıyorum. Galatasaray fazla açılmadı. Bilakis Fenerbahçe'nin yapmış olduğu Cengiz transferinin tüm maliyetini Galatasaray bütün futbolcuları aldı.
Yok, futbolcu alma olarak demiyorum. Açılma yönü sorunlu ve hazır olmayan futbolcuları çok aldık.
Ha, evet doğru.
Yönüyle, yönüyle açılma.
Zaten bunlar Okan Hoca'nın isteği dışında olan şeyler. Yani Okan Hoca Zaha'yı istemedi.
Evet.
Okan Hoca Rashica istedi.
Hı hı.
Üzerinde durdu. Erden Timur gitti, Zaha'yı patlattı.
Evet.
Yani
Tamam da tamam Emek. Bu söylediğin Eylül ayındaki tartışmaydı. Eylül'den sonra ne yaptık abi? üç ayda bir takım oturamaz mı ya?
yani ben Okan Hoca fazla suç bulamıyorum. Neden? Çünkü şu an Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden otuz beş milyon lira euro gelir elde etti. Toplam altmış beş milyon euro şu an itibariyle limiti var transfer yapma hakkı. Ama maalesef yönetim e, Fenerbahçe yönetimi kadar e, aktif olamıyor. Yani tıkanıp kalıyor. Neden kalıyor bilmiyorum. Okan Hoca da kendi sözleşmesi uzatılmadığı için maalesef kafası rahat değil. Alınan, yönetim tarafından alınan futbolcuları oynatarak kendini garantiye almaya çalıştığı için de maalesef Galatasaray bir istikrar tutturamadı.
Buna hayır Emek, buna katılmak imkansız. Yani Galatasaray e, bu tür hesapların yapılacağı bir arena mıdır ya? Sen yani Okan Hoca'nın böyle basit hesaplarla uğraşması gerekir mi? Şampiyonlar Ligi'nde başarısız olduk. Ligde oynayamıyoruz. Bunlar kime yazar? Okan Hoca'ya yazar.
Geçen sene siz Kerem Aktürkoğlu, e, Mertens, e, Icardi, sağ tarafta da Rashica makine gibi işleyen, her maçta beş altı gol atan bir e, ilk on biri bozar mıydınız Zaha gelmeseydi?
Oliveira. Yani bozman gerekiyorsa bozarsın. Yani bu em- emek bunu Okan Hoca'nın halletmesi lazım. Ben mi düşünmeliyim taraftar olarak?
İşte
Bence Okan Hoca'ya yazar.
Ya
Yani bugünkü maç Okan Hoca, Okan Hoca için ciddi bir kırılmadır. Eğer bugünkü maçta istediğimiz oyunu oynayamazsak, hele hele puan kaybedersek Okan Buruk ciddi tartışılır.
şöyle
iki maçlık hakkı var. Toplam üçtü.
Aynı, aynı fikirdeyim. Aynı fikirdeyim.
İki maçlık hakkı kaldı.
Okan, Okan Buruk canımız, ciğerimiz çok seviyoruz ama bu maç çok önemli.
Yani çok, çok çok başarılı bir antrenör. Ee, gelecek vaat eden bir antrenör. Ee, bence strateji dehası, gerçekten yaptığı hamleler Şampiyonlar Ligi'nde gördük. Eğer kadro oturmuş bir kadro olsaydı çok farklı yerlerdeydi Galatasaray. Ama maalesef dediğiniz gibi bugün
Şunu anlayamıyorum arkadaşlar. Tamam yeni transfer yaptık. Hazır olmayan oyuncular aldık. O, takım oturmamış. Oturması için kaç ay lazım abi? Bir sene mi? Böyle saçmalık olur mu?
Evet. Teknik heyeti Okan Hoca'nın
Ben buna, buna katılamıyorum.
Şimdi şöyle,
teknik heyeti zayıf.
yani niye ben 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 tam ben ben Okan Hoca'nın e, hocalığı ile ilgili hiç problem olduğunu zannetmiyorum. Tekrar edeyim. Okan Hoca yani Şampiyonlar Ligi'nde e, iyi bir başarı gösterdi.
Evet.
O gruptan öyle ya da böyle e, Avrupa kupalarına devam edecek ve e, transferle alakalı ve yönetimle ilgili çok ciddi zafiyetlerimiz var. Bakın en son toplantıda da e, görülen şu, e, takım içinde ciddi bir yönetim içinde bir kavga var. Yani Erden Timur başkan olmak istiyor. E, masaya yumruğunu vuramıyorlar. Metin Öztürk pusuda bekliyor. Okan Hoca'ya gerekli destek verilmiyor ve alınan transferler de biraz böyle e, Fenerbahçe, Fener'e nazire, yani biz Fenerlileşmemeliydik. Yani Galatasaray'ın bu yılki problemi, ya biz Galatasaray olmalıyız. Fener'e benzememeliyiz. Yani transfer cambazlığı, işte onların elinden oyuncu almak maalesef yani biraz sorunlu oyuncular aldık. Burada da ben Okan Hoca ne yapsın? Yani Okan Hoca geçen yılki kadroyu, o Icardi'yi yönetme, o Oliveira, Mertens, bu futbolcuları çok iyi kullandı. Ama bu yıl yani olmuyor yani işte bir prim e, ücretlerini vermeme var. İşte bunlar başvurduğu yazılı kağıtlarının işte son anda ödendi.
Prekazi.
Yani bunlar hep sıkıntı yani. Zaha, Ziyech, yani gerçek Ndombele, yani e, tutan Davinson oldu. Ben Okan Hoca'ya da çok şey görmüyorum. Buna rağmen Okan Hoca kazanmak istiyor. E, şimdi aldı Zaha gibi bir adamı yedekte de oturtamazsın. Mecbur onu e, hazırla hazır hazırlıyorsun ama e, o da performans veremiyor. Yani bir aidiyet problemi var. Takıma alışamamış ben.
Ben ben burada
Hani Okan Hoca'yı mutlaka ufak tefek eksiklikleri var ama ben e, Okan Hoca e, bence başka bir hoca olsa bence başka bir hoca olsa şu an çoktan bu başarıyı gösteremez. Şu anda da biz bu maçı e, zor da olsa alırız. İki puan fark devam ediyor. Psikolojik üstünlük bizde. Ama burada bir kayıp olursa Okan Hoca'nın tahtı sallanır. Çünkü e, bir yabancı hoca olsaydı onu e, biz böyle çok iyi şey yapıyor olurduk yani.
Prekazi.
E, müthiş övülürdü.
Prekazi sana çok
Sitayişler, ben böyle düşünüyorum.
Prekazi sana çok, sana çok katılamıyorum.
Yani benim kanaatim <laughs> Okan Hoca'da e, bir sıkıntı yok.
Ha, hazır bir
Okan Hoca'nın Okan Hoca'nın istediği transferler yapılsaydı Okan Hoca bence çok daha başarılı olacaktı. Galatasaray'ın iki bin bir iki bin iki yılındaki Lucescu'ya benzetiyorum biraz Okan Hoca'yı.
ya kral şimdi hocanın istemediği transfer diye bir şey olmaz.
Yani
Hocanın istemediği transfer yapıldı yapılmadı. Transferin bittiği on Eylül müydü neydi? O gün artık bu tartışmalar biter.
evet.
O günden sonra bütün futbolcular hocanın futbolcusudur. Hocanın istediği futbolcudur. Galatasaray'ın formasını taşıyan futbolcudur. Başarıda başarısızlıkta Okan Buruk'a yazar.
Ama üç aydır bir tane e, sürklase ettiğimiz çok az maç var. Oturmayan bir kadro var. Hazır olmayan sekiz on tane futbolcu var. E kim sorumlu, ben mi?
Ya bir de şöyle bakmak lazım. Yani biz üç aydır, altı aydır oturmamış takımdan bahsediyoruz. Biz on senedir şampiyon olamamış bir takım değiliz ki. on senedir şampiyon olamamak başarısızlıktır yani. Rezilliktir yani.
Ya biz kendimizle yarışıyoruz Emek.
Sen büyük kulüpsen yani
Yani başkasının on senedir olmaması benim referansım mı olmalı?
yok yani başarısızlık deyince bu. Yani bizdeki süreç e, geçici bir şey. Bakın bu sene Galatasaray için de çok önemli. Başka takımların on senedir şampiyon olamama stresi bu sene nasıl Türk futbolunu hatta Türkiye gündemini vurduysa Suudi Arabistan meselesiyle Galatasaray için de bu sene çok önemli. Niye? Bakın Galatasaray iki yıl içinde tüm borçlarından kurtulup ve borçsuz bir kulüp olarak Türkiye'de Türkiye'nin Almanya'nın Bayern Münih takımı olma yolunda çok hızlı ilerliyor. Galatasaray'ın size bilgi vereyim. Şu an toplam Bankalar Birliği'nin iki nokta yedi milyar borcu var. iki nokta yedi milyar Türk lirası borcu var ve Dursun Özbek Galatasaray Bankalar Birliği'nden anlaşmasından çıkmak istiyor. Diyor ki ayda şey yılda biz diyor beş yüz milyon T L ödüyoruz. Ve bir Haziran iki bin yirmi dörtten itibaren tüm kulüpler Banka Birliği'nin anlaşmasına tabi olduğu için yüzde elli gelirlerini oraya bağlayacaklar. Ve Galatasaray buna razı değil. O yüzden şimdi anlaşmadan çıkmak üzere. Nasıl çıkacak? Elindeki gayrimenkulleri değerlendirerek Galatasaray bu borçtan çıktıktan sonra ve Kemerburgaz tesislerine bu yazın geçtikten sonra artık Galatasaray'ın hiçbir şey kimse durduramaz. Ve bunun korkusu Fenerbahçelileri yutmuyor. Beşiktaşların seçim arefesinde Hasan Arat bunu dile getirdi. Yani Galatasaray'ın bu durumunu eğer başarırsa çok e, mesafe kat edeceğini ve yetişmekte zorlanacağını bildikleri için bu şampiyonluk bizim için de çok önemli. Böyle olaya bakmak lazım. Tabii Okan Hoca da e, inşallah sakatlar da düzelip tekrar geldi mi?
Söyledik, söylediklerine katılıyorum. Çok güzel şeyler Emek. Ama benim yorumum şu: ben e, taraftar olarak e, muhasebeci değilim. Muhasebe işlerine karışmam. Onun için zaten yönetimi kendime vekil tayin etmişim. Onu vekil olarak yönetim halletsin. Ben şuna bakıyorum. Benim gözümde geçen yıl bir taraftar olarak Okan Buruk doksan artı puandaydı. Bu yıl seksenlerde. Ben buna bakıyorum. Yoksa e, ya bankalarda yapılandırma yapılmış, e, futbolcular alınmış, bazı takımlar on yıldır şampiyon olamıyormuş. Bunlara ben çok ilgilenmiyorum.
Benim görüşüm bu. Ee, size de saygı duyuyorum tabii.
Büyük resme bakacaksınız.
Önce geçen hafta Galatasaray dibi gördü. Bugünkü maçı kazanarak tekrar zirveye e, ortak olacak ve e, hem iyi oyuna hem iyi futbola hem de skorlara devam edecektir.
Aynen. Önce iyi oyun, sonra e, yani iyi oyun değil. Önce üç puan, sonra iyi oyunu sağlamamız lazım. Bugün gerçekten bir kırılma yaşayabiliriz. Ee, başlamak üzere Prekazi son bir iki cümle alalım ve e, yayını kapatmamız lazım.
Yani bugün e, ikinci yarı e, yani çok, çok çetin maçlar olacak. Köprünün altından çok sular akacak. Yani çünkü hedef maçları olacağı için e, ben bugün e, bir yol kazası olmadan maçı bitirelim. üç puan alalım. İkinci yarı e, son haftaya kadar bu yarış devam edecek. Bugün zor maç olacak diyorum. İlk on on beş dakikada gol atamazsak zorlanırız ama üç puan alacağımızı düşünüyorum. E, yani Fenerbahçe için artık olmazsa olmaz. Yani çünkü Ali Koç bu yılda şampiyon olamazsa Fenerbahçe'yi bir kaos bekliyor. Yani yeni bir başkan, yeni bir süreç dolayısıyla var ya topuyla, tüfeğiyle Fenerbahçe şampiyonluğa asılıyor.
Evet.
Bunu görüyoruz. Varıyla veya diğer unsurlar da ortada. Hani detaylara girmeye gerek yok.
Girmeyelim. Okey.
Ee, ve e, yapılan hatalı kararlar vesaire.
Şimdi e, Galatasaray Kayserispor Galatasaray Kayserispor maçında ilk düdük başladı.
İnşallah bugün üç puan alır. Ee, psikolojik
E, Aba Yaprak Döner ve Hür Market'in sunduğu LaF oLa FuTBoL Galatasaray özel yayını, maç önü yayını bitti. Maçtan sonra tekrar buluşacağız. İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.